Çok değerli Gamzeli Kimya öğrencileri, hepiniz Gamzeli Kimya YouTube kanalına hoş geldiniz. E, bugünkü videomuzda iyonik bağın ikinci kısmı olan iyonik karakter, iyonik bağın sağlamlığı ve iyonik bileşenlerin isimlendirmesiyle beraberiz. Şimdi hemen hızlı bir şekilde iyonik karakterle başlayalım. Şöyle başlığımızı bir atalım iyonik karakter diye. İyonik karakter. Şimdi iyonik karakter dediğimiz şey nedir? Arkadaşlar iyonik karakter dediğimiz şey kimyasal bağ oluşturan atomların elektronegatiflik farkı demektir. Aslında Türkçe meali bağlardaki atomlar arasındaki elektronegatiflik farkı olarak değerlendiriyoruz. Şimdi e, bazı sorularda hocam işte iyonik karakteri nasıl değerlendireceğiz, nasıl ifade edeceğiz tarzında bilgiler oluyor. Şöyle cevaplayalım. Aslında biz e, iyonik karakterle bir bağın polarlığını ölçüyoruz. Yani işte atıyorum e, polar kovalent bağ, işte apolar kovalent bağ ve iyonik bağ şeklinde bağlar artı ve eksiye doğru gittiği için genellikle elektronegatiflik farkı en büyük olanlar ne oluyor? İyonik bağ oluyor. Sonra işte polar kovalent bağ, ardından da apolar kovalent bağ şeklinde gidiyor. Hatta e, bazı kaynaklarda bazı sayısal değerlerimiz de var. Mesela atıyorum işte, işte aradaki elektronegatiflik farkı işte sıfır olduğu zaman apolar kovalent bağ, işte sıfır ile bir nokta yedi arasında olduğu zaman bu adam işte polar kovalent bağ ve bir nokta yediden daha büyük bir değere sahipse biz de buna ne diyoruz? İyonik bağ diyoruz gibi gibi. Yani bunlar bu şekilde de değerlendirilebilir. Aslında e, çok da bu şekilde e, bilgilere de gerek yok ama bazı sorularda işte veriyorlar. Bazen sorularda tablo şeklinde elektronegatiflik değerini verip aradaki farka göre de yine değerlendirmemizi isteyebiliyorlar ki ona benzer örnek için birazdan yazarız. Şimdi o zaman hemen hızlı bir şekilde şöyle bir tanıma başlayalım. Şöyle diyelim. Ne demekmiş iyonik karakter? İyonik karakter dediğimiz şey şöyle diyelim. Bileşikteki, bileşikteki atomlar arasındaki atomlar arasındaki elektronegatiflik farkıdır. Elektronegatiflik farkı. Şimdi bildiğiniz üzere periyodik cetvelde ne demiştik? Elektronegatiflik şöyle düşündüğünüzde şöyle genel gösterelim. Şöyle bakın. Şöyle ok gösterelim. Şuradan da bölelim. Şöyle dikkat ederseniz buradan hani e, sağ taraf ve üst tarafa gittiği zaman elektronegatiflik ne yapıyordu? Artıyordu. Sol ve aşağıya geldiği zaman elektronegatiflik ne yapıyordu? Azalıyordu. Yani periyodik cetvelde elektronegatifliği en büyük olan hangisiydi? Flordu. En küçük olan hangisiydi? Fransiyumdu. Bakın buradan bile bir şey çıkar. Mesela fransiyumla flor arasındaki elektronegatiflik farkı en büyük olduğu için o zaman biz bu adamlar için ne deriz? Deriz ki iyonik karakteri en büyüktür. O yüzden bunu da değerlendirebilirsiniz. Şimdi ikinci bilmeniz gereken bir mevzu da şu. Ee, iyonik bağın karakteriyle iyonik bağın sağlamlığı aynı şey değil. Birazdan şimdi sağlamlığı da anlatacağım erime noktası üzerinden ama yani bunu kesinlikle bilmeniz lazım. Yani şöyle diyelim. İyonik karakterle iyonik karakterle İyonik bağın sağlamlığı, iyonik bağ sağlamlığı aynı şey değil. Siz iyonik karaktere neyle bakıyordunuz? Az önce tanımladık, elektronegatiflik farkıyla. Ama birazdan iyonik bağ sağlamlığını incelerken ya yarıçapa bakacağız ya da iyonların yüküne bakacağız. Bu şekilde değerlendireceğiz. Dolayısıyla iyonik karakterle ilgili bilmeniz gereken olay arkadaşlar sadece aradaki elektronegatiflik farkını bilin yeter. Mesela örnek. Örneğin adam kalktı bize şöyle elementleri verdi diyelim. Kimler olsun? İşte lityum, işte sodyum, işte ondan sonra kimi verelim? Mesela e, potasyum olsun gibi gibi. Ondan sonra işte bir de flor versin. Bir de flor versin diyelim. Şimdi mesela adam kalktı bize elektronegatiflik değerini sordu. Örneğin mesela kimleri yazalım? İşte değerlerini bu adama bir yazalım. Bu adam bir. İşte sodyuma sıfır nokta dokuz diyelim. sıfır nokta dokuz. Bu adama işte sıfır nokta altı diyelim. Flora da dört nokta sıfır diyelim. Şimdi bu şekilde elektronegatiflik değerleri verdik. Tabloda zaten bu adamlar bize bunu verecek. Ve bize kalkıp diyecek ki işte bu adamların işte atıyorum hangisinin iyonik karakteri en azdır veya en fazladır ya da sıralayınız gibi soru tarzları gelecek. Şimdi biz de ne yapacağız biliyor musunuz? Bu adamların işte metallerin florla yaptığı bileşiklerdeki karakterleri sıraladığımızda aradaki elektronegatiflik farkına bakacağız. Bakın şöyle değerlendirebilirsiniz. Şöyle rengi değiştireyim. Bakın. Şimdi örneğin lityumla flor arasındaki elektronegatiflik farkı ne kadar? Değil mi? üç. Ya da işte bakıyorsunuz sodyumla flor arasındaki elektronegatiflik farkı ne kadar? İşte şuradan bakalım. üç nokta bir. üç nokta bir. İşte potasyumla flor arasındaki elektronegatiflik farkına bakıyorsunuz. üç nokta dört. Ha, şimdi ne demek? Demek ki burada bizim potasyum ile flor arasındaki elektronegatiflik farkımız en büyük olduğu için o zaman demek ki iyonik karakter potasyum florda da en büyük. Sonra kimde gelecek? üç nokta bir olan sodyum florür, ardından da lityum florür şeklinde bir sıralama yapacaksınız. Yani genel olarak iyonik karakterle ilgili bilgilerimiz bunlar. Ha, kovalent bağı da anlatırken tekrar söylüyorum. Onun bir tablosu az önce söylemiştik. Genel olarak işte bazı değerler değişebiliyor ama genel olarak mesela sıfır olduğu zaman apolar kovalent bağ, sıfır ile bir nokta yedi arasında değerler çıktığında işte polar kovalent bağ diyoruz. Ondan sonra bir nokta yediyi de aştıkça iyonik bağa doğru gidiyor. Biz şu an bir nokta yedinin üstünde bir değerlere bakıyoruz genellikle. Ama dediğim gibi kovalent bağ geldiğinde bunu daha da detaylandıracağız. Yani iyonik karakterle ilgili söyleyebileceklerimiz bunlar. Şimdi hemen ikinci olarak arkadaşlar şöyle iyonik bağın sağlamlığı diyeyim. İyonik bağın sağlamlığı. Şimdi arkadaşlar iyonik bağın sağlamlığı dediğimizde ise soruda şunu anlayın. Özellikle iyonik katıların veya işte iyonik bağlı bileşiklerin erime noktası ve kaynama noktası sıralamaları olarak da değerlendirebilirsiniz. Şimdi biz sağlamlığın ne kadar fazla olduğunu görürsek o zaman erime noktası ve kaynama noktasında o kadar fazla olduğunu göreceğiz. Yani öyle değerlendirelim. Şimdi e, bununla ilgili bizim bir tane formülümüz var aslında. Çok da önemli değil ama sadece buradan şeyi görmenizi istiyoruz. Mesela iyonik bağın kuvveti ya da sağlamlığı F eşittir K çarpı K çarpı bakın Q bir çarpı Q iki bölü R şu şekilde R'nin karesi, yani yarıçapın karesi şeklinde bir formülümüz var. Ama buradan sizin, yani tabi sorularda bunu kullanmayacaksınız, siz yorumlayacaksınız sadece. Şunu görmeniz gerekiyor. Eğer bir elektrostatik çekim kuvvetini ya da buradaki sağlamlığı yorumluyorsanız sağlamlığın kuvveti yarıçapın karesiyle ters orantılıdır. Yani yarıçapla ters orantılıdır iyon yarıçapıyla, iyonların yüküyle de doğru orantılıdır. O zaman buradan iki bilgi çıkar. Bir, demek ki iyonik bağ kuvveti ya da iyonik bağ sağlamlığı diyelim. Sağlamlığı. Bu adamlar kimle doğru orantılıdır? İyon yüküyle. Doğru mu? İyon yüküyle doğru orantılı. Fakat iyonik bağ sağlamlığı, iyonik bağ sağlamlığı ters orantılıdır iyon yarıçapıyla. Bakın buna dikkat edin. Sorular çünkü bunlar da detaylandırılabilir, sorulabilir. Yani genellikle iyonik bağın sağlamlığını karşılaştırın demez de gidip ne der? Gidip der ki işte atıyorum bu adamların erime noktalarını veya kaynama noktalarını karşılaştırınız böyle der. Mesela örneğin şöyle bir şey yapabiliriz. Mesela işte kimler olsun? Örnek işte bir sodyum işte klorür olsun. iki magnezyum klorür olsun. üç işte kim olsun? Alüminyum klorür olsun. Bakın bu soruyu iki şekilde değerlendirebilirsiniz. Mesela sodyum on bir, işte magnezyum on iki, işte alüminyum on üç ve klor on yedi. Zaten klor ortak ametal. Genellikle böyle sorularla karşılaşacaksınız. Şimdi biz bunun şeylerini de mesela farklı farklı elementler olduğunu bir soru tarzını da vereceğim. Bu da zaten çok zor değil. Çok basit bir mantıkla ifade edeceksiniz. Şimdi arkadaşlar burada soruyu iki şekilde değerlendirebilirsiniz. Bakın bir, isteyen, isteyen şununla değerlendirebilir. Hocam ben iyon yüküne bakarak karar vereceğim diyorsanız bakın sodyum bir A grubunda olduğu için artı bir, magnezyum iki A artı iki, alüminyum üç A artı üç. Biz ne demiştik? İyon yüküyle sağlamlık doğru orantılı. O zaman gönül rahatlığıyla eğer siz iyon yüküyle değerlendirmek istiyorsanız ne diyeceksiniz? üç büyüktür, iki büyüktür, bir. Bu şekilde değerlendirebiliyorsunuz. Bu ne oldu arkadaşlar? İyon yüküyle. Fakat hocam ben yarıçapla yapmak istiyorum diyorsanız bakın şöyle de düşünebilirsiniz. Mesela alüminyum iki sekiz üç yazdım. Alüminyum iki sekiz üç. Sonra magnezyuma geldiniz. iki sekiz iki. Sonra sodyuma geldiniz. iki sekiz bir. Şimdi periyotlar aynı. Ama ne dedik? Baktığımızda soldan sağa doğru gidildikçe kardan adamın burnunu düşündüğümüz için alüminyum yarıçapı daha küçük ya da daha fazla elektron verdiği için yarıçapı daha küçük oldu. O yüzden buradan da yine alüminyum yarıçapının en küçük olduğunu görürseniz yine sağlamlık olarak sağlamlıkla yarıçap ters orantılı olduğu için o zaman yine alüminyum klorür En sağlam oluyor. Ondan sonra magnezyum klorür oluyor. Ondan sonra da sodyum klorür oluyor. Yani bu şekilde bir değerlendirme yapabilirsiniz. Ha. Hocam bu adam bize sorularda işte farklı farklı maddeler veriyor. Arkadaşlar çok basit bir yöntemi var. Eğer farklı farklı maddeler veriyorsa sadece katyonların yüküne bakmanız yeterlidir. Bakın yani katyonların yüküne bakarak, yani iyon yüküne bakarak şununla çok rahat bir şekilde sorusunu çözebilirsiniz. Nasıl hocam? Bakın şuradan göstereyim. Mesela magnezyum oksitle kimi versin diyelim. Atıyorum sodyum klorürü versin. Bakın. Şimdi burada farklı farklı elementleriniz var değil mi? Atom numaralarını yine verecek bize. Fakat siz şuna dikkat edin. Buradaki magnezyumun arkadaşlar yükünün artı iki olduğunu, sodyumun da artı bir olduğunu tespit ettiğiniz anda magnezyum daha fazla elektron verdiği için sağlamlık olarak magnezyum oksit büyüktür sodyum klorür diyebiliyorsunuz. Yani metallerin verdiği elektronlara bakarak ya da iyon yüklerine bakarak karar verebiliyorsunuz. Anlaştık mı? Yani bu şekilde de olayları değerlendirebilirsiniz. Dediğim gibi özellikle sorularda isteyen iyon yüküyle bakar, isteyen iyon yarıçapıyla bakar, hiç fark etmiyor. Yeter ki siz doğru bir şekilde sıralamalarını yapın ve şunu unutmayın. İyonik karakterle iyonik bağın sağlamlığının aynı şey olmadığını bilin. Çünkü genellikle sorularda buraları karıştırıyorsunuz. Anlaştık mı? Var mı problem? Evet. Şimdi arkadaşlar iyonik karakterle iyonik katılan erime noktası bu şekildeydi. Şimdi o zaman hemen bunları iyonik bağlı bileşiklerin isimlendirilmesiyle devam ettirelim. Evet, şimdi e, iyonik bağlı bileşiklerin isimlendirilmesiyle şöyle devam edelim. İyonik bağlı bileşiklerin sistematik isimlendirilmesi. İyonik bağlı bileşiklerin sistematik isimlendirilmesi. Şimdi arkadaşlar bunu üçe ayıracağız. Şöyle yapalım. Mesela ilk önce kat, yani genel olarak aslında şöyle diyebiliriz. Üç parçada ayıracağız ama mesela katyonun adıyla anyonun adını mutlaka değerlendirmeniz lazım. Yani bir bileşik isimlendirilirken ilk önce şöyle katyonun adı söylenir. Katyonun adı. Ardından da kimin? Anyonun adı söyleniyor. Anyonun adı. Bakın. Şimdi e, ne demek hocam? Biz bunu üç parçaya nasıl ayıracağız şimdi? Şimdi ilk önce yaygın anyon ve katyonların adlarını bir verelim isterseniz. Mesela sorularda neler kullanacaksınız, neler kullanmayacaksınız. Bununla bir başlayalım. Mesela ilk önce kimi değerlendirelim? Şöyle rengimizi de değiştirelim. Bakın mesela örneğin şöyle başlayalım. Lityum, işte sodyum, şöyle katyonlarla bir başlayalım. Ondan sonra potasyum, ondan sonra işte berilyum. En çok bilmeniz gerekenler ya da soruda kullanacaklarınız işte magnezyum, değil mi? Sonra işte kalsiyum, ondan sonra işte alüminyum ve bunlara bağlı olarak geçiş elementi olup da birer değerlik alanlar şimdi kimlerdi? Gümüş ve işte nikel.
işte çinko gibi. Yani bu adamlar arkadaşlar bakın dikkat edin. Şimdi e, normalde gümüşle ilgili bir güncellememiz var ama bu sizi bağlamıyor. Bakın tekrar söyleyeyim. E, bizim e, müfredatımızda gümüşün artık iki tane değerli oldu. Yani gümüş artı bir ve gümüş artı bir şeklinde. Hatta yine üç falan da var da onlar hiç bizi ilgilendirmiyor. Şu anki onuncu sınıflar mezun olunca gümüşlerin değişken değerliğini de göreceğiz. Ama şu an sizin için sadece gümüşün artı bir değerliği kullanılıyor. O yüzden de biz de bunu değerlendireceğiz. Şimdi o zaman mesela bu adama ne dediniz? Bakın nasıl görüyorsanız öyle okuyacaksınız. Lityum, sodyum. Değil mi? Bu adamları nasıl görüyorsanız potasyum, işte berilyum, magnezyum, kalsiyum, değil mi? Ondan sonra alüminyum, alüminyum, sonra gümüş, nikel ve çinko. Şimdilik göreceklerimiz bunlar. Ha, ametaller olarak bakın ikinci sırada ametalleri değerlendirdiğimiz zaman nasıl ifade edeceğiz? Mesela şöyle başlayalım. Mesela hidrojen eksi, işte flor eksi, klor eksi, işte brom eksi, iyot eksi, değil mi? Bunlar yedi A'da olanlar. Ya da işte sülfür. Bakın bu adamlara dikkat. O eksi iki genellikle peroksit de karşımıza geliyor ama çoğunlukla oksit göreceğiz. Mesela nitrür veya fosfür bu adamlar. Bakın. Hidrür. Anyon adı hidrür. Bakın. Florür. Klorür. Bromür. yedi A'dakiler sonuna ne eki alıyordu? Üreki alıyordu değil mi? Bakın. İyodür. Mesela sülfür. Adam normalde kükürttü ama sülfür oldu. Veya oksit. Değil mi? Oksijen de oksit oldu. Veya işte azottu ne oldu? Nitrür ve fosfür gibi değerlendirmesini yaptık. Yani bu adamları böyle gördüğünüzde kendi adlarını sırayla söylediğinizde ametallerde de isim değiştirdiğinizde bakın dikkat edin. Özellikle ametallerle ilgili isim değişikliği unutan arkadaşlar oluyor. O yüzden bu da önemli detay. Mesela birkaç örnek yazalım. Örneğin kim olsun? Mesela bilindik adamlar. Şununla bir başlayalım. N A C L, değil mi? En çok bildiğimiz adamlardan biri. Ondan sonra işte kim olsun? M G B R olsun. Ondan sonra işte A L iki O üç olsun. İşte e, kim olsun? C üç P iki olsun. Ondan sonra işte Alp olsun gibi gibi. Bak bu. Göreceksiniz. Sadece ametallere dikkat edeceksiniz. Kendi isimlerini söyleyeceksiniz. Bakın ne oldu? Sodyum, klorür. Bunları belli bir süre karşınıza alarak çözerseniz daha rahat edersiniz. Yani en azından öğrenene kadar. Magnezyum bromür. Ondan sonra alüminyum oksit. Alüminyum oksit. Sonra işte kalsiyum. Bakın dikkat edin. Kalsiyum, fosfür ve Alüminyum, fosfür. Bu. Bu kadar. Metalleri kendi isimleriyle söylüyorsunuz ama ametallere geldiğinizde adamların isimlerini değiştireceksiniz. Anlaştık mı? Birinci kuralımız bu. Yani birinci kuralı bu şekilde değerlendireceğiz. Şimdi tamam mıyız? Bakın ilk kuralı bu şekilde değerlendirdik. Şimdi o zaman gelelim diğer kuralımıza. Şimdi diğer kuralımızda da arkadaşlar çok atomlu iyonlarımız var bilmeniz gereken. Çok atomlu, çok atomlu iyonlar. Neydi bunların diğer adı? Köklerdi değil mi? Çok atomlu iyonlar formülleri ve adlarını şu şekilde değerlendirelim. Bakın bilmeniz gerekenler var arkadaşlar. Hepsini bilmenize gerek yok. Yani özellikle T Y T adına çok çok fazla abartmaya da gerek yok. Mesela şununla bir başlayalım. Hidroksiyle başladık. İşte N O üçümüz var. Ondan sonra S O dört eksi iki var. Ondan sonra C O üç eksi iki var. Bu şekilde değerlendirelim. İşte P O dört eksi üç var. Ondan sonra siyanür eksi var gibi. Ya da işte asetat kökümüz var gibi gibi. Ya da işte amonyum var. Şimdi hidroksit. Bakın nitrat. Ondan sonra sülfat. Karbonat. Bakın fosfat. Siyanür. Asetat ve artı yüklü tek kökümüz T Y T için ne diyeceğiz? Amonyum. Bakın bunları bilmeniz yeterli. Yani isimlendirmede bazen çok böyle hani değişik değişik köklerde görebilir miyiz? Görebiliriz. Ama sınav müfredatında asla bunlar gelmeyecek. Sadece soru bankasında işte yer alacak ya da A Y T kısmında yine yükseltgeme basamaklarını anlattığımızda orada birkaç tane kökümüz olacak. Onun dışında çok fazla değerlendireceğimiz bir şey yok. Yine isimlendirmelerini yaparken, bakın yine isimlendirmelerini yaparken kendi isimlerini söyleyeceksiniz. Yani çok çok öyle kendinizi zorlamanın da anlamı yok. Bakın hemen şurada örneğimizi üzerinde görelim. Bakın. Hiç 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 kendimizi zorlamayacağız. Bakın örnek. Başlıyoruz. Mesela kimi yazalım? Örneğin şu adamı yazalım. Magnezyumu öğrendiniz. Magnezyum nitrat. Bu kadar. Adamın kendisini söyledim geçtim. Bakın olay bu. Ya da şöyle bir şey yazdım diyelim. Bakın N H dört iki S. Adamın adı amonyumdu. Yanındaki adam kimdi? Sülfür. Bu kadar. Bakın böyle değerlendirdiniz. Ya da işte Al iki S O dört üç. Alüminyum sülfat. Bitti. Bu. Bakın olay bu. Mesela şu adamı aldınız. Ne dediniz? Kalsiyum Karbonat. Bu kadar. Olay bu. Anlaştık mı? Yani sorularda dediğim gibi çok öyle hani gözünüzde büyütecek ya da ön yargı oluşturacak bir konu değil. Belli bir süre böyle karşınıza alıp bakarak çözün, bakarak çözün, bakarak çözün. Zaten öğrendikten sonra artık bu adamlara bakmamaya başlayacaksınız ki bakmayın da zaten. Öğrendikten sonra artık bakmadan çözün. Yani defalarca bakmanın işte bir anlamı yok ama öğrendikten sonra artık bırakın ve artık zaten kendiliğinden yağ gibi ilerleyecek. Zaten bol bol soru çözdüğünüzde emin olun kendiniz bile anlamayacaksınız nasıl çözdüğünüzü. Yani artık kafanıza yer etmiş olacak. Şimdi hemen bunun son kısmı olan değişken değerlikli metallerle de devam edelim. Evet, üçüncü baş, üçüncü başlığımızda da arkadaşlar şimdi e, değişken değerlikli metal dediğimiz birden fazla değerlik alan metallerde isimlendirme nasıl oluyor? Onlardan biraz bahsedelim. Şimdi ilk önce şu adamları bir tanımamız lazım. Şöyle birden fazla değerlik alan metaller diyelim. Birden fazla değerlik alan metaller. Şimdi genellikle öğrenciler burada zaten zorluk yaşıyor. İşte hocam ben adamın değerliğini nasıl yazacağımı unutuyorum. Yani şunları şöyle nasıl diyelim, nasıl aklınızda tutun. Yani şöyle değerlendirebilirsiniz aslında. Şöyle genellikle sonuna işte yum almayanlar, yani yum olmayanlar değişken değerlikli oluyor. İşte kim hariç? İşte gümüş, nikel ve çinko hariç. Şimdi baktığınızda çoğu elementimiz hep mesela lityum, sodyum, potasyum, berilyum, magnezyum gibi gidiyordu değil mi? Bunlar değişken değerlik değil de tek değerlikli olarak karşımıza geliyor ama sonuna yum olmayanlar ya da um olmayanlar, bu adamlara da değişken değerlikli diyebiliriz genel olarak. Mesela örneğin demir. Mesela demiri şöyle değerlendirelim. Bir demirin neyi var? Bir artı ikisi var. Buna ne diyeceksiniz? Demir iki. Bakın Roma rakamıyla yanına yazacaksınız böyle. Bir de demirin neyi var? Artı üçü var. Demir üç. Roma rakamıyla böyle üç yazdınız. Her elementi de bilmenize gerek yok. Bazı elementleri yazacağım. Mesela Ö S M'nin en çok kafaya taktığı elementlerimiz bizim için önemli. Mesela civa. Ne diyeceksiniz? Civa bir. Değil mi? bir olduğu zaman da yazacaksınız. Ya da işte civa iki gibi. Onun dışında başka kim var? Kalay var mesela. Kalay artı iki. Kalay iki. Ve işte kalay dört. Öyle dört olarak yazdık. Ya da işte kim var? Kurşun var, değil mi? Kurşun artı iki. Tabii bunlar arkadaşlar bizim müfredatımızda bizi ilgilendirenler. Yani işte burada e, tabii şöyle özellikle farklı farklı değerlikte olanlar da var. Mesela kurşunun sadece artı iki ve artı dördü yok. Ama tabii bizim müfredatımızda sadece bunlar olduğu için biz de bunları değerlendiriyoruz. Ya da işte başka kim var? İşte bakırımız var mesela. Bakır yazalım. Bakır artı bir, işte bakır bir, işte bakır iki gibi. Onun dışında başka mesela krom yazalım bir de yeterli. Krom artı üç değil mi? Şöyle krom üç ya da işte krom altı gibi.
Krom işte altı gibi. Bu. Yani bu şekilde değerlendireceğiz ve siz bu adamları gördüğünüz zaman direkt hani hocam ben bunu nasıl isimlendireceğim tarzında diyebilirsiniz ama genellikle özellikle sorularda dediğim gibi şu yum ayrımını yaparsanız, yani tek değerliklerde hep yum kullanıyoruz işte bir iki element hariç, diğerlerinde olmadığı dediğiniz anda çok rahat bir şekilde zaten uygulamasını da yapabilirsiniz. Şimdi birkaç örnek yazayım. Bakalım nasıl örnekler göreceğiz burada. Şöyle şuradan da kırmızımızı alalım. Evet, mesela ne yazalım? Örneğin şu ikisini bir yazalım. Bakın şimdi. Bazı arkadaşlar şunu da görebilir. Çaprazlama yapabilirsiniz. Bakın mesela bu adam eksi bir değil mi? Klor eksi bir. Buradaki bakıra artı bir kalıyor gibi gibi. Ya da ne diyeceksiniz? Bakır bir klorür. Bitti. Ya da şuna geldiniz. Bakın eksi bir yazdınız. Bu adam artı iki. O zaman bakır iki klorür. Bitti. Bu kadar. Böyle değerlendirebilirsiniz. Ya da en çok çıkan adamlar. Bakın. Bir de çaprazlama yapmanız gerektiği yerde korkmayın. Çaprazlamanı da yapın. Mesela atıyorum oksijen eksi iki yazdık bu adama. Bu adam artı iki oldu. Ne diyeceğiz? Demir iki oksit. Değil mi? Mesela burada çaprazlama gördüm. Bakın bu üç aslında buranın üçü değil mi? Geçen videoda anlatmıştık. O zaman bu adama ne diyeceksiniz? Demir üç oksit. Bu kadar. Bakın böyle değerlendireceğiz olayı. Ya da işte atıyorum şöyle bir şey geldi diyelim karşımıza. Bakın şu, şu. Bir tane de köklü yazalım mesela. İşte kim olsun? Gibi gibi. Bazen köklülere de dikkat edin. Köklüler de çok geliyor. Mesela başka kim yazmadık? Mesela atıyorum bu. Gibi gibi. Şimdi sorularda arkadaşlar bakın mesela şöyle kalay yazdık. Kalay iki oksit. Ya da işte kalay. Bakın şuna eksi iki yazdım. Kalay dört oldu. dört oksit. Ya da şu adama geldiniz, karbonat kökü eksi iki idi. O zaman bu adama ne kalıyor? Artı iki kalıyor. Mesela kurşun iki karbonat. Ondan sonra geldiniz buraya, bakın bu adam eksi iki, civaya ne kalıyor? Artı bir kalıyor. Yani civa bir sülfat gibi. Anlaştık mı? Bakın bu şekilde. Olay bu. Yani dediğim gibi bunlarla ilgili özellikle sorularınızı çözerken bol bol ne yapmanız gerekiyor arkadaşlar? Soru çözmeniz gerekiyor. Yani bunların tek ilacı bu. Yapacağınız da bir şey yok. Yani burada çok da böyle kendinizi kasacak bir şey yok. Çok da büyütmenin anlamı da yok. Bol bol soru çözeceksiniz, o kadar. Şimdi arkadaşlar bakın sorularda özellikle hani zaten isimlendirme türlerimiz hep böyle olacak ama özellikle geçiş elementi olup da iki tane elementimiz vardı. Özellikle bahsettiğimiz kimdi bunlar? Gümüş ve çinko. Bunlar geçiş elementi olmasına rağmen bakın bunlarda Roma rakamı kullanılmıyor. Mesela örneğin şunu yıldızlı örnek yapalım. Bakın bu da yıldızlı olsun, bu da yıldızlı olsun. Mesela örneğin şu.
Şimdi tamam, bu adam geçiş element ama biz bunu nereye yazmıştık hatırlarsanız? Tek değerlikli olan elementlerin içine yazmıştık. Dolayısıyla bu adam ne oluyor? Bakın nasıl okunuyor? Çinko oksit. Bakın bu adamda da Roma rakamı yok. Ya da Maarif modelde değil de bizim şimdiki müfredatımız için geçerli. Örneğin şu adam. Normalde gümüş de bir geçiş element değil mi? D W elementi ama bunu okurken biz gümüş sülfür diyoruz. Bakın bu. Olay bu. Bu şekilde dikkat edeceksiniz. O yüzden bu da önemli bir detay. Tamam mıyız? Bir de son olarak arkadaşlar videoyu kapatmadan bir de e, kökler bir araya geldiği zaman isimlendirilmesi nasıl oluyor? Bir de ondan bahsedeyim. Arkadaşlar bunlar da aralarında en kolayı. Bakın nasıl en kolayı biliyor musunuz? Şöyle bir kutu açalım onlar için. Bakın. Örneğin bazen çünkü karşınıza geliyor amonyum nitrat. Bakın köklerin isimlerini biliyorsanız yapıştıracaksınız ismini. Ne diyeceksiniz? Amonyum nitrat. Bu kadar. Kök adı artı kök adı. Ya da işte kim var? İşte atıyorum amonyum, şöyle parantez iki diyelim, S O dört. Ne diyeceksiniz? Amonyum sülfat. Bu kadar. Anlaştık mı? İsimlendirme ile ilgili arkadaşlar yine soru çözümlerimizi yaparken bol bol bunlar için soru ayarladık zaten. Bol bol soru çözeceğiz. Allah nasip ederse şu T Y T konular bittikten sonra da bunlarla ilgili bol bol soru çözümü yapıp ardından da A Y T konularına başlayacağız. Ki isimlendirme ile ilgili de bol bol orada soru tarzı göreceksiniz. Evet. Bugünlük o zaman bize ayrılan sürenin sonuna geldik. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.